Merhaba değerli arkadaşlar, değerli izleyicilerimiz. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. altı yüz metrekare arsa üzerinde dört adet bitişik nizam villadan bahsediyorum. Şu anda Sinan kardeşim Allah razı olsun güzel bir çekim yapıyor. Dış cephesini size gösteriyor. İki tanesi caddeye bakıyor, iki tanesi yan cephelerde değerli arkadaşlar. Tabi arka cephelerdeki özel yüzme havuzları var. Tamamen müstakil girişli, tamamen bağımsız villalardan bahsediyoruz. Şimdi hep beraber evimizin içerisine önce havuz ve bahçe alanını göstereceğiz. Sonra evin içerisinde detaylı göstereceğiz. Giriş kısmımız, giriş kısmımız değerli arkadaşlar bu. Yan cepheye gideceğim. Neden yan, yan cepheye gideceğim? Çünkü onun kendine özel havuzu var. Şu anda çalışır durumda. Ön cephedekiler de özel otoparkları var ama girişlerde ön tarafta ufak bir bahçe var. Havuz yoktur. Girişimiz bu şekilde gördüğünüz üzere hem yan komşuyla izole edilmiş, çim çitlerinden kapatmış, hem de mevcut e, ön cephedeki binanın e, arasına böyle yürüme yolu güzel bir şekilde yapmış. Duvarın üstünde de demir ferforjeler koymuş. Tabii peyzaj açısında da güzel bir şey yapmış. Ses ısı yalıtımlı. Şu anda Sinan hem dış cepheye hem yürüme yolunu gösteriyor. Az da olsa bir bahçe alanımız var ama havuz alanımız gerçekten çok güzel. Geldik şu anda ön taraftaki şu cephe satıldı. Çaprazı duruyor. Yani isterseniz ön cepheyi alırsınız. Metrekare aynı, birebir aynı. İsterseniz kendinize ait bir izole bir şekilde havuzunuz var gördüğünüz üzere. Tabii havuz oldu mu daha e, mantıklı olur. Gördüğünüz e, yani şu anda böyle bir e, bahçe alanımız var. Az da olsa yani çimenli güzel çiçeklerle e, peyzajını güzel bir şekilde yapmış. Yan komşularla aramızdaki e, bağı tamamen koparmış. Yani duvarı yapmış, duvarın üstüne tel, telin üzerine çim çitlerle yapmış. Tabii yoğun e, bir şekilde nar ağaçları ve e, sarmaşıklarla, erikle, kayısıyla e, bayağı yükselmiş gözüküyor. Gördüğünüz üzere güneşleme alanımız burada. İstenilirse buraya bir kamelya da yapılabiliyorsunuz. Şa-, e, havuz sistemimiz son derece güzel bir şekilde çalışır vaziyette. İskanlı, kat mülkiyetli, hiçbir şekilde bir problemi yok değerli arkadaşlar. İki adet villamız kaldı. Son iki adet. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Villalarımız dört artı bir, ebeveyn banyolu, açık mutfaklı, e, ses ısı yalıtımlı. Aynı zamanda bütün e, odaların, salonun klimasını tek dış üniteyle çalıştırılabilecek şekilde e, dizayn edilmiş. Şimdi hep beraber evimizin içerisine girelim. Evimizden biraz bahsedelim. Gördüğünüz üzere evin girişinde bir sahanlık alanımız var. Yani çelik kapının sahanlığına istenilirse burayı pimapenle kapatıp vestiyer alanı falan yapabilirsiniz. Bir basamak şekilde yükseliyor, giriyoruz. Şu anda evin içerisine giriş yaptık değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yüz yirmi altmış, yüz yirmi altmış porselen seramik mermer görünümlü kalebodurlar döşenmiş. Yani hemen havuza, havuza çık için bir sürgülü kapı verilmiş. Tabii bütün kapı ve pencerelerimizde panjur sistemleri mevcut.
Yan tarafta da güzel bir pencere yerleştirilmiş. Aynı zamanda televizyon ünitesini daha detaylı bir şekilde alçı dekorasyonla yapılmış. İç kısımlarında da gün ışığı led e, lambalar konulmuş. Tavan kısmına baktığımız zaman tavan kısmında da güzel alçı çalışması yapılmış. Kristal spot lambaları ve gün ışığı led ışıklar yapılmış. Tabi merdiven altında tuvalet var. Tuvaletle e, salonun bağlantısını kesmek açısından burada e, son derece M D F malzemelerinden raflar konulmuş. Buraya çiçek, vazo, tablo vesaire bir şeyler koyabilirsiniz. Çünkü tuvaleti görmemek açısından bu da çok son derece mantıklı bir şekilde olmuş. Tabi mutfağa geçmek istiyorum. Mutfak kısmen ayrı gibi gömme bir şekilde yapılmış. Buzdolabı alanına baktığımız zaman son zamanlarda çıkan çift kapaklı buzdolaplar için tasarlanmış. Fırın yeri buraya yerleştirilmiş, mikrodalgada bunun üstünde. Mutfak bankosuna baktığımız zaman tamamıyla siyah granit malzeme kullanılmış. Set üstü ocağımız burada, davlumbaz yeri de buraya yerleştirilmiş. Tabi alın kısmında da siyah granit malzeme kullanılmış. Aynı zamanda evye de siyah granit malzeme düşünülmüş. Çam, bulaşık makinesi yeri buraya yerleştirilmiş. Tabi e, evyenin tam karşısında da güzel bir pencere koymuş. Gördüğünüz üzere kumandalı sistemle şu anda panjuru kapatıyorum. Son derece modern, şık bir şekilde tasarlanmış değerli arkadaşlar. Şimdi merdiven altında bir tuvalet alanı var demiştim. Sinan kardeşim hemen tuvalet alanı da göstersin sizlere. Gayet güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Ufak ama harika bir şekilde. Tabii çamaşır makinesinin yerinde alt tarafta arka bölüme yerleştirilmiş. Şimdi biz havuzumuzu gösterdik, bahçemizi gösterdik, giriş kısmını gösterdik, salonu tanıttık. Şimdi birinci kata çıkacak triplex villa. Yani buna bahçeli dublex diyebilirsiniz, villa diyebilirsiniz. Artık size bağlı bir şey. Alın kısımları beyaz granit, üstü yine siyah granitten basamaklar döşenmiş. Tabi antresit renginde alüminyum korkuluklarımız var değerli arkadaşlar. Spot lambalarımız yerleştirilmiş. E, son derece modern bir şekilde dizayn edilmiş. Şimdi tabi ben yukarıya çıkarken lambaları bu şekilde açacağım. Hemen e, sigortaları açıp, evet, sigortaları açıp lambaları yakmak istiyorum. Gördüğünüz üzere yukarıya çıktığımızda bir koridor alanımız var. E, ufak değil de gayet güzel. Tabi hemen karşı tarafta banyoya girmek istiyorum değerli arkadaşlar. Banyoda şeffaf temper camla e, duşakabin yapılmış. İçerisine siyah karolaj malzeme kullanmış. Zemine siyah granit, duvarlara da mermer görünümlü fayanslar yerleştirilmiş. Klozet alanı, Hilton dolabı. Hilton dolabının üzerinde de son derece güzel lambalarla dizayn edilmiş. Hemen <clears throat> İlk yatak odamıza geçiyoruz değerli arkadaşlar. İlk yatak odasına geldiğimizde ebeveyn banyolu, hemen banyonun lambasını da yakayım. <clears throat> Tabii burada şöyle bir şey var. Bir Fransız balkonumuz var gördüğünüz üzere. Balkonumuz Fransız balkon. Işık aydınlatma açısından güzel. Lambalar kapalıyken daha ışığı net görebiliyorsunuz.
Ben şimdi hemen balkon Fransız değil, normal bir balkonumuz var değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Kapıyı açalım. Evet, panjurumuzu açtık. Yatak odasının içerisinde son derece güzel bir balkon var. E, laminat parkesi gayet kaliteli bir şekilde döşenmiş. Lake malzemelerinden süpürgelikleri yapılmış. E, karşı tarafta da ışık aydınlatma için güzel bir pencere yerleştirilmiş. Sinan, balkonu da bir gösterebilir misin? Aynı zamanda sineklikleri de göstermek istiyorum değerli dostlar. Gördüğünüz üzere bütün kapılarımızda, pencerelerimizde böyle raylı kapılı sinekliklerimiz mevcut. Tabi ebeveyn banyolu demiştim. Hemen duşakabin yok burada. Klozet alanımız, Hilton dolabımız, duş yeri için vitrifiye malzemelerimiz takılmış. Güzel de bir ayna yerleştirilmiş. Son derece geniş, güzel, ferah bir yatak odası değerli arkadaşlar. Şimdi burayı tanıttıktan sonra ikinci yatak odasına geçiyoruz. Hemen lambalarımızı yakalım. <clears throat> Gördüğünüz üzere gayet geniş, gayet ferah bir yatak odası. E, panjuru da açmak istiyorum daha rahat görmeniz açısından. Hemen yatak başlarını vavyen şeklinde düşünülmüş. Kristal lambalar yerleştirilmiş gördüğünüz üzere. Dediğim gibi e, dört artı bir değerli arkadaşlar. dört artı bir tek bir e, dış üniteyle bütün klimaları çalıştırabiliyorsunuz. Panjur sistemlerimiz var. E, gayet kaliteli bir şekilde yapılmış. Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde Mini Carrefour'un hemen arkasında değerli arkadaşlar. Birinci katımız bu şekilde. Şimdi hemen üst kata çıkmak istiyorum. Üst kata giderken şöyle lambalarımızı yakalım. Basamaklar gördüğünüz üzere siyah ve beyaz şeklinde. Rıhlar beyaz, basamaklar da siyah. Granit malzemeler kullanılmış. Spot lambalar verilmiş. Alüminyum korkuluklarımız mevcut gördüğünüz üzere. Yukarıya çıktığımızda gene aynı şekilde bir sisteme tabiiz. Hemen çıkar çıkmaz bir genel banyomuz daha var. Sinan genel banyoyu gösterirken ben de burada hemen lambaları yakmak istiyorum. Gayet kaliteli, gayet şık. Evet, iki odamızı tanıttık. Şimdi ikinci genel banyomuz, yani üç V C iki banyodan oluşuyor değerli arkadaşlar. Şimdi üçüncü yatak odasına geçmek istiyoruz. Üçüncü yatak odasının içerisindeyiz değerli arkadaşlar. Sinan buradayken ben hemen lambaları yakayım. Vavyen şeklinde dizayn edilmiş gördüğünüz üzere. Hemen yatak başları bu şekilde. Şurada bir gömme alanımız var. Buraya gardırobunuzu yerleştirebiliyorsunuz. Gardırobunuzu yerleştirebiliyorsunuz. Karşı tarafta hemen Sinan'ın bir arkasında karşı tarafta televizyon ünitesi var. Gene dediğim gibi klima tesisatları duvarların içerisinde tamamen yapılmış. Bütün klimalar tek bir dış üniteyle çalışacak şekilde dizayn edilmiş. Üçüncü odamız bu şekilde. Hemen dördüncü yatak odasına geçmek istiyorum değerli arkadaşlar. Dördüncü yatak odasına gelirken burada da bir çıkışımız var. Terasa çıkış. Hemen onu da şey yapayım. Gördüğünüz üzere yatak başları bu şekilde düşünülmüş. Gene televizyon ünitesi karşı tarafta. Ee, buradan da terasa çıkışımız var değerli arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde, kaliteli bir şekilde yapılmış. altı yüz metrekare arsa içerisinde dört tane bitişik nizam villa yapılmış değerli dostlar.
İki tanesi satıldı. Son iki adet villamız kaldı. İsterseniz havuzlu, isterseniz havuzlu. Şu anda tanıttığım villa havuzlu villa. Bir de havuzsuz olan ön cephe özel otoparkı mevcuttur değerli, değerli arkadaşlar. Çünkü hiçbir villanın diğer bir villayla bağlantısı yok. Tamamen girişlerini ayırmış, tamamen müstakil pozisyonda e, güzel evler. Tabii hemen şimdi teras kısmına çıkalım. Şurada da gördüğünüz gibi gayet güzel bir terasımız mevcut. E, altmışa altmış porselen seramik, mermer porselen seramikten yapılmış. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz değerli dostlar. Gayet kaliteli bir yerdeyiz. Burada da terası yıkamak için bir musluk atmış. Aynı zamanda burada bir depo alanımız var. Yani kiler alanımız. Sinan kardeşim şöyle bir göstersin. Bu kilerin altında ne yapmış? Bu kilerin altında çamaşır makinesi vesaire yerine yerleştirmiş. Olabileceği yani şezlongunuz falan olursa burada tatil bittikten sonra depolayıp gidebiliyorsunuz. Değerli arkadaşlar, şimdi videomuzu bağlayacağız. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. altı yüz metrekare arsa içerisinde altı yüz metrekare arsa içerisinde dört tane bitişik bir nizam villadan bahsediyoruz. Ama her bir villanın kendine özel girişi var. İki tanesi özel havuzlu, iki tanesi de özel otoparklı olmak üzere. İki tanesi ön cepheye, iki tanesi de yan cepheye bakacak şekilde. Ön cepheyle yan cephenin metrekareleri aynı, projeleri aynı ama artısı eksisi nedir? Bunun artı havuzu var, onun da artı özel otoparkı var değerli arkadaşlar. Bu güzel villaların fiyatına gelince Miraç Emlak olarak biz bu güzel villaları beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu güzel villaların fiyatı üç milyon dokuz yüz bin T L değerli arkadaşlar. üç milyon dokuz yüz bin T L liste fiyatımız. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.